Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karavanda ekşili balık yapıyoruz. Babam şu anda tencereyi çıkarıyor. Kapağını açıyor. Öbür Patis de patis, patis de patis. Burada patatesleri soyuyoruz. Orada biz karavanımızda şu anda göl kenarındayız. Sizce ekşili balığı hangi balıktan yapacağız? Bunu, bunu doğru tahmin eden kişiye herhangi bir şey hediye etmeyeceğiz.
Beşiktaş'tan Kara Beşiktaş'a, Beşiktaş'tan Kara Beşiktaş'a. Beni duyuyor musun?
Ablacığım biz şu anda YouTube kanalından babamla beraber video çekiyoruz. Bir daha arama, tamam. Otur, ee, zıplayan tavşanda, ee, video çeken tavşandan ee, oyun oynayan çekirgeye seni anlamadım, tamam.
Diyorum ki Kara Beşiktaş. Bak işiniz ne zaman biter? Onu merak ettim sadece. Çünkü seninle bir an önce oyun oynamak istiyorum. Tamam.
Daha birazcık çok var, bay bay, bir daha arama, tamam. Tenceremizin dibini yağlıyoruz. Zıplayan tavşan hoş geldin. Evet. Dibine yağımızı koyduk. Ee, tencereyi güzelce sale sale döndürüyoruz. Sonra patateslerimizi dizmeye başlıyoruz güzelce. Ee, o sırada size patates dansını göstereyim. Patates patates, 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 patates. En önemli yeri geliyor. Özellikle kırmızı soğan kullanıyoruz. Aldık. Ee, kabuklarını soymaya başlıyoruz ve dibini yenilmeyen kısımlarını falan siz de bilirsiniz.
Oo, rengi çok güzel görünüyor.
Bunun her katmanının rengi bu şekilde mi yoksa?
Sanırım tüm katmanlar öyle çünkü bir keresinde yediğimde sanırım öyleydi. Ve İnci Hanım İnci Hanım diye demeniz çok komikti. İnci Hanım, İnci Hanım. Sarımsakları küçük küçük doğruyoruz. İzleyicilere soracağız. Ve yenilmeyen dip kısmına <laughs> şey yapıyoruz, alıyoruz.
Öncelikle bıçakla. Hı?
Aldığımız için şu anda e, domate, domateslerimizi doğruyoruz.
Babacığım sandalyelerimiz nerede?
Babam balığı almaya gidiyor. Ben de on geçmiş. Cevap suydu. Önce yorumlara yazın, ben doğru mu diye bakacağım. Silmeyin yorumları. Şimdi babam balıkları almaya gitti. Babam işini ciddiyetle yapar.
Balıkları alalım.
Patates de patates. Ya içimden sarımsak yemek geldi şimdi ya, canım çekti. Balıkları soğan ve patatesin içine koyuyoruz. Dilim dilim koyuyoruz.
Ama bir şey veremem ben.
Ay. Bu arada arkadaşlar balık sevenlere bir bilmece. Balık sudan atlamış. Aa! Balık sürüyor, oltasını atıyor. Şarkısı çalmış ona sonra bir balıkları yerleştiriyoruz. Ya köpüş çok tatlı ya. Beni görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi her dili, her balığın üstüne bir dilim e, limon koyuyoruz. En önemli kısmı e, çok ekşili olması. Üstüne de biraz limon sıkıyoruz.
İnceciğim bana o masadan telsizin birini verebilir misin?
Bunun üstüne de soğanı, e, sarımsağı ve doma, domatesi ilave ediyoruz. İyice ilave ettik.
Ben sarımsak istediğim için babam içine es- ekstra sarımsak atıyor. Oh, gözüm yaşardı ya soğan, sarımsaktan ve soğandan. Sarımsağı fazla fazla koyduk. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdilik yemeğimizin görüntüsü bu oldu. Biz özellikle kaya tuzlu tercih ediyoruz. Kamera nerede bir de? Ha. Hafif de e, karabiber ekliyoruz. Yemeğimizi ocağa koyuyoruz. Önce ocağı açıyoruz. Zeytinyağı döküyoruz. Bol döküyoruz.
Tamam geliyorum, görüşürüz.
Anons yapmayı unuttum, o yüzden tekrar yapacağım. Z- e, geveze tavşandan oyun oynayan Şakir Bey'e. Yemek hazır, hadi gel, tamam.
Geliyorum tamam.
Abla.
Evet arkadaşlar, şimdi size soframızda neler, neler olduğunu söyleyeceğim.
Hazır.
Öncelikle annemin pamuk gibi ellerinden çıkan mis gibi yıkadığı, doğradığı sebzelerimiz var.
Bilmem. Hazır.
Turp var, taze soğanımız var, rokamız var ve domatesimiz var. E, çok güzel ekşi mayalı e, aldığımız ekmeklerimiz var, şalgamımız var ve tabaklarımız var. Ve en sonda muhteşem balıklı yemeğimiz gelecek.
Oh. Dönse döne sadece ben dönse döne sadece ben acıkmışım.
Hmm, kendisi kar.
Yemeği başardım. İyice üfledim. Arkadaşlar yemeğimizin görüntüsü bu. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gelirken
Hmm.
evde hazırlanırken çok uykum vardı. Yatağıma yatmıştım. Normalde ödev yapıyordum ama çok uykum olduğu için yatağıma yatmıştım, uyumuştum. Sonra e, öğretmen.
Ve gerçekten çok kolay.
Kesin çok kolay ya var ya.
Ken?
Yani can ve must'ı iş, işlediniz anneciğim.
Hı hı, aynen.
Azıcık kart oynayalım yemekten sonra ya. İyi mi? Harika harika. İyi denmez buna. Ve bunu hop. Şaka şaka kolye. Zincir oldu bu. Zincir kolye.
Al anne.
Çok doydum. Konuştuk ondan sonra o zaman biz tekrar yapmak is- istediğimiz için yapmaya çalışıyorduk ama Egemen daha birinci de terlik terliğinin bir tanesi düştü yere. Ondan sonra öbürünü de bilerek attı.
Şu kadar. Annem avcuma alıyorum. Çok denedim. Ben tam bir saat falan denemişimdir. Bir saat, bir buçuk saat. Alıyorum. Kaçıyor. Ama alırken bir şey yapmadım. Suyun üstüne çıkardım. En son avcumdan aç, al, e, su akmaya başladı. O yüzden azıcık suya daldırıp hemen hop atladı suya.
Ha, onu anlatmıştın.
Ama onu hiç kaybetmedim. Hep buldum. Sonra çok yorulduğum için vazgeçtim. Ara verdim. Sonra da balığı bulamadım.
Ama bu senin şnorkel.
Dubalarım, cici tırnaklarım. Dubaları, bak. Dubaları, cici tırnaklarım. Tırnağımı yerken, tırnağımı yerken, çıkarırken, çıkarırken, canım tırnağım, tırnaklı börek. <laughs>
Ya İnci.
Bam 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 arabam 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 arabamdan bom bam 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 araba ama hacı, o hacı.
Öyle bir şarkı zaten var. Acı. Tamam acı.
Bam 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 bam.